Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bugün senin hayatının en güzel günü olacak.
Bir sürpriz yapmak istiyorum da.
Demek her şeyde.
Senaristler Nilay hakkında ne karar aldı? Diziye yeni katılan oyuncular neler yapacak? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Nilay'ı çok seviyoruz dizide kalsın diyenler videoyu beğensin, sayımızı gösterelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Nursema imama aşık olduğunu açıklayınca Firaz hayal kırıklığının dibine vurdu. Ama işin aslı şu ki Firaz öyle kolay pes edecek birine benzemiyor. Nursema'yı geri kazanmak için bambaşka biri olmaya çalışacak ve bu değişim biz izleyicileri de bayağı şaşırtacak. Geçen bölümlerde yaşanan üzücü olaylar biraz sakinleşecek gibi görünse de bu sadece fırtına öncesi sessizlik. Nilay büyük bir badire atlattı, kurtuldu ama bu travmanın izleri onu uzun süre bırakmayacak. Tabii ki kötü karakterler boş durur mu? Görkem'in yerini dolduracak yeni yüzler yolda ve duyduğum kadarıyla bu yeniler Görkem'i bile aratacak. Pembe Hanım'ı da unutmadık. Gelinimiz Doğa'yı geri kazanmak için Pembe taş üstüne taş koyacak. Öyle ki yeni Pembe profili bizi gerçekten şok edecek. Herkesin karşı çıktığı Pembe, Doğa'nın tekrar ailesine dönmesi için yapmadığını bırakmayacak. Şimdi asıl bombayı veriyorum. Kıvılcım ve Ömer. Bu ikili arasında yepyeni bir kriz kapıda. Çünkü diziye giren Işıl karakteri işleri çok karıştıracak. Kıvılcım'ın temkinli tavırlarıyla birlikte bu ilişki ne yöne evrilecek, işte en büyük merak konusu. Sizce Doğa Fatih'e geri dönmeli mi yoksa uzaklaşmalı mı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.